Adam, adam da ondan sonra demiş ki iyi ama demiş memur bey benim ehliyetim yok ki. <laughs> Çok komikti ama değil mi Müge? Yani komik değil miydi? Absürt bir şey yani.
Bilmem.
Ee, dur dur bir tane daha var. Şimdi bunda diyor ki adam şeyden gelirken...
Engin, sen suskunsun bugün biraz.
Ee, bilmem ki ben öyle gerekmedikçe pek konuşmayı sevmem.
Evet ya. Var ya, suskunluk bazen erkeklere öyle gizemli bir hava katıyor ki. Bunu biliyor muydun? Acayip bir şey oluyor yani.
Ver bakayım o kumandayı bana.
Buyurun Haluk amca. Sizde dursun.
Kay kenara, kay kay kay.
Tamam kayayım ben.
Oh. Basri.
Efendim?
Sana bir şey soracağım. Sence ben kaç yaşında gösteriyorum?
Ha. elli beş falan.
Yuh! Ben o kadar yaşlı mıyım?
E, elli beş yaşlı mı oluyor?
E tabii.
Ya Haluk amca, aslında bu o kadar da kötü bir şey değil biliyor musun? Mesela herkes size otobüste yer veriyordur.
Ana.
Ya bayramlar da güzel. Herkes size el öpmeye geliyor. Siz hiçbir yere gitmezsiniz.
Tamam tamam kes.
Vallahi Haluk amca, ben sizin yaşınızda olayım. Beş trilyon borcum olsun. Ah, Haluk amca ya, siz neden hala emekli olmadınız?
Çünkü daha yaşım yetmiyor.
Ya bu resmen haksızlık ya. Ne zaman emekli olacak bu adam? Mezarda mı?
Ne mezarı oğlum? Ben daha kırk yedi yaşındayım.
Haluk amca ya. Siz bu yaşta bu kadar çöktüyseniz... Vallahi elliyi görmezsiniz siz.
Oğlum sen ya sayı saymayı bilmiyorsun ya da sıkı bir dayak istiyorsun ha. Git kapıya bak.
Tamam Haluk amca, kapıya bakayım ben biraz.
Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım.
Gönül. Hadi gel.
Ben Hasan İlyasova'yım.
Çak! Helal sana. Defol içeri.
Ben kimim?
Yarın Sinan Bey'den randevu aldım Meltem.
Hayırdır?
Ya Orçun'un durumuyla ilgili konuşacağım. Ay okullar açıldıktan sonra babam niye bu evde yaşamıyor diye tutturmaya başladı.
Ay çok doğru bir şey yapıyorsun biliyor musun? Yani Sinan Bey bu işleri iyi bilir.
Ah. Budur! Üç sayı çak! Şimdi sana bir şey soracağım. İyi düşün, dikkatli cevap ver. Bana baktığında kaç yaşında gösteriyorum?
Şişt, Orçun, iyi düşün ha.
En fazla altmış altmış beş yaşındasındır ama daha fazla gösteriyorsun. Baksana saçlar bembeyaz.
Ya Haluk amca, ben sana söylemiştim.
Yeter! Bu yaş muhabbetini burada kesiyorum. Yeterince moralimi bozdunuz.
Neden moralim bozuluyor ki? Keşke ben de senin yaşında olsaydım.
Neden?
Bana cep telefonu yasak, internet yasak, altı on sekiz yaş film de yasak. Ama sana her şey serbest.
Ya yaşlılığın avantajları say say bitmez.
Of of. Benim acil büyümem lazım.
Tamam kesin kesin. Yeter. Hava durumunu seyredeceğim.
Boş ver hava durumunu Haluk amca. Sende romatizma vardır. Ayakların ağrıdı mı a, yağmur geliyor demektir. Kapı çalıyor. Ha, geldiler.
Ve basket!
Dur bakayım Metin, dur.
Ne oldu? Çalıştınız mı bari?
Gelmedi kızlar falan. Şimdiki kızlar eskisi gibi değil baba. Çalışmıyorlar.
Sizinle çalışmıyorlardır.
E arabamız yok da ondan çalışmıyorlar. Kulağına ne oldu baba?
Ee, şey, bu, sivilce çıkmıştı patladı.
Ergenlik sivilcesi herhalde.
Haluk amca küpe takmıştı.
Yok artık. Yok artık. Rüyamda görsem inanmam. Öyle bir şey yok değil mi baba?
Yok artık. Olur mu öyle şey?
Yani. Emine abla, yiyecek bir şeyler var değil mi?
Esnaf lokantası mı burası?
Teo, sana soru. İyi düşün, cevap ver. Ben kaç yaşında gösteriyorum? Havuç sakın söyleme.
Eyvah, zor iş ya. Oha!
Sayılmaz, sayılmaz. Bahsi söyledi. Eğer söylemeseydi doğru tahmin edecekti.
Hadi gelin bakalım. Ev ev değil, yemekhane sanki.
Ay.
Oğlum sen yemedin mi?
Acıktım Haluk amca. Yani insan genç olunca acıkıyor biliyor musun? T- Tabii sen anlamayabilirsin.
Hasbinallah ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir içinde. Her gün yeni kurnazlık peşinde.